Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Elif. Bugün sizinle kargo açacağız. Şöyle. Önceden de kitap sepetinden, hayır, kitap seçten bir tane daha kitap sipariş vermiştim. O da şu şekildeydi. Normalde test kitabı alacaktım sadece. Ama iki yüz elli T L üzeri alışverişlerde yirmi beş T L indirim yaptıkları için ben de yedi tane okuma kitabı ekledim üstüne. Ee, galiba toplam şu anda size göstereceğim kitap sayısı yirmi bir tane. Ve <laughs> Mart ayının başına kadar sınır koyuldu. Kitap alamayacağım. Yani bu size Mart ayına kadar çekebileceğim son kitap alışveriş videosu olabilir. Hatta öyle. Çünkü annemle babam sınır koydular. Ee, bu şekilde. Ee, kitap sepetindeki o indirimi blogumda normalde paylaş, kitap seçteki o indirimi normalde blogumda paylaşırdım. Ama ilk defa kitap seçten e, e, sipariş vereceğim için o yüzden ne olur ne olmaz diye kendim güvenemediğim için paylaşmadım. Bundan sonra eğer öyle indirim denk gelirse mutlaka size de haber vereceğim. Şimdi ilk önce diğer kargomuzdaki kitapları göstereyim. Benim o açtığım, çünkü test kitaplarım vardı içinde açmam gerekiyordu. Onları göstereyim. Daha sonra bunları gösteririm. İlk başta Kafes iki. Mallory. Ee, bu kafesi zaten Ağustos ayında okumuştum. Yani Ağustos ayında bitirmiştim. Normalde daha önce başlamıştım. Bu da onun ikinci kitabı. Ve kapağı falan bence çok güzel. Yani bunu da sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. Ama bu sene içinde galiba okumayacağım. Yani aralığa kadar okuyacaklarımın içine bunu almadım. Aa, bunun kapak tasarımı içindeki böyleymiş. Normalde diğerlerinin siyahlı şeyleri vardı da bu daha güzel duruyor böyle. Bir dakika, bulamadım. Durun bir dakika. Şöyle. Normal diğerlerinin şu köşe siyahlıydı ama bunların bu şekilde daha iç açıcı, daha güzel duruyor bence. Ee, diğer bir kitabım ise Sabahattin Ali'nin kitaplarından Sırça Köşk. Sabahattin Ali'nin iki tane kitabını okudum. Bu elimdeki dördüncü kitabı. Bir tane daha kitabı var, Yeni Dünya, ama onu daha okumadım. O hikayelerden oluşuyor galiba. Bu, e, bu da hikayelerden oluşuyor galiba. Bir dakika. Evet, öykü hikaye. Evet, bu da hikayelerden oluşuyor şu şekilde. Sabahattin Ali'nin <laughs> Sabahattin Ali'nin e, yazım dilini çok seviyorum ben. Çok hüzünlü böyle. Tam böyle insan morali bozukken okunacak tarzda yazıyor. E, ben açıkçası çok beğeniyorum. Ya da birinin halini anlamamız gerektiği zamanlarda okumamız gerekiyor bence. Bu yönden çok seviyorum. Zaten Kürk Mantolu Madonna, Madonna her yerde söylüyorum. Benim ikinci favori kitabım. Sabahattin Ali'nin yani yazım dilini bu kadar çok seviyorum. Başlarda sıkılıyorsunuz. Evet, ben de çok sıkıldım. Birçok kişiden de bunu duydum. Sabahattin Ali'nin kitaplarından sıkıldıklarını duydum. Ama sonradan bir yerde yakalıyorsunuz ve ondan sonra su gibi akıp gidiyor. Böyle bir kitap yani yazıyor. Zaten bunlar hikaye. Hikaye kitaplarını daha önce de okumadım. Bunları da okuduktan sonra daha sonra size e, zaten bilgilendiririm. Diğer bir kitabım ise Gecenin Hikayesi Dora. Gecenin Hikayesi üç kitaptan oluşuyor. E, kitap sepetinde birinci kitabı ciltlisi çok iyi bir indirimdeydi. Hala indirimdeyse bloğuma koyarım zaten. E, diğerinde Aşekay'ı da e, kitap seçten sipariş verdim. Bu üçüncü kitabı ve kapak tasarımına hayran kaldım. Ephesus Yayınları ya kapak tasarımını bu kadar güzel basıyorlar ki. Yani tasarlıyorlar ki çok bayıldım. Şuna bakar mısınız? Şöyle bir dakika. Şu şekilde. Yani mükemmel. Ötesi mükemmel. İçi falan da zaten fantastik seri ve fantastik seri oldu o kadar çok belli ki. Yani kapak tasarımı gerçekten harikulade. Ben çok bayıldım. Çok beğendim. Diğer iki kitabını da gösterince zaten bence siz de beğeneceksiniz. Hatta bu halini bile beğeniyorsunuz bence. Ee, Nagihan Gökçe Kabal olması gerekiyor. İsmi çok uzun olduğu için bu şekilde kullanıyor galiba. Ee, yazım dilini ben açıkçası beğeniyorum. Ee, Fantastik serisini okumadım. Wattpad'de de okumadım. Ee, ama bu gençlik serisini özellikle Ayçiçeği Karnavalı'nda mesela çok güzeldi. Ee, ben açıkçası çok beğeniyorum da yazım dilini. Çok güzel anlatıyor. Zaten hep şey ne diyordu ya? Ben hep okumak istediklerimi mi yazıyorum? Öyle bir sözü var. Sürekli bunu söylüyor. Ve gerçekten de onu hissederek yazıyor bence. Ee, yani çok içten yazıyor gibime geliyor benim. Okurken hissediyorsunuz. Bu şekilde. Ee, diğer bir kitabımız ne? Ben de unuttum bir. Oradan diğer kitap ne? Yani diğerleri klasikti. Onları da hemen şuradan çıkarayım.
Şöyle. Bu klasikler. Yer altından notlar. Ee, ben Dostoyevski'nin <laughs> daha önceden Suç ve Ceza romanına başladım. Ama yarım bıraktım. Çok kalın ve ben bunu sınav senemde yaptım. L G S'de. Bu bana ağır geldi. O zaman incesini okuyordum galiba. O yüzden dedim ki ilk önce bir ince bir kitaplarından başlayayım. İlk önce bir yazım dilini anlayayım yazarın dedim. Ve yarım bıraktım. Daha sonrasında ise bu sene bunu aldım. Ve bunu da sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. Çünkü Ruslar çok iyi yazıyorlar bence. Edebiyat yönünde çok iyiler. Ee, bu şekilde birinci klasiğimiz bu. İkinci klasiğimiz Olala. <laughs> Normalde olaya diye okunuyormuş galiba. Yani içinde öyle yazıyor. Ama bence e, okunuşu olaya diye. Ama bence olala <laughs> daha güzel geliyor. Kulağa çok hoş geliyor. Ya da ben böyle söylemeyi çok seviyorum. Ee, Olala'yı e, ne zaman okudum? Daha geçen hafta okudum. Ee, ve gerçekten çok güzeldi. Sevdiğim, en sevdiğim klasikler, modern klasikler içine girdi. Gerçekten mükemmeldi. Vampirlerle ilgili bir şey bile vardı. Yani moderndi. Gerçekten modern bir klasikti. Çok beğendim. Normalde Kasım, Kasım ve Ekim ayı okuduklarım birleşik bir video da çekecektim ama e, İzmir depremi oldu ve ben o süreçte çekmek istemedim açıkçası. E, bu da çok güzel bir kitaptı. Bunu okudum zaten. Diğeri Amok Koşucusu Stefan Zweig'ın. Bunu bugün okumaya başladım. Güzel gidiyor gibime geliyor. Ee, yani buna diyecek bir şeyim yok çünkü daha yeni okumaya başladım. Satranç. Sonunda alabildim. <laughs> Her sepetime ekleyip çıkarttım. Kitapçıya gidip elimden bıraktım kitap. Gerçekten yani sonunda alabildim. Kendimi tebrik ediyorum bu yüzden. Ee, satrancı çok okumak istiyorum. Zaten bu ay içinde okuyacağım galiba onu. Ben Ağustos ve Ekim ayı sağ olsun üç kitap okudum. Ağustos'ta da Ekim'de de. Onlardaki bir kitap eksiğim benim şu anda ecelim oluyor resmen ya. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Onlardaki eksiklerim ve Nisan'a, Nisan ayında başlayıp da bitirmediğim bazı kitapları Ağustos'a bırakma e, beni birazcık geriletti e, kitap okuma planımda. O yüzden bu ay altı kitap okumayı planlıyorum ve sınavlarım da var. Her şey birbirine çok girdi. İnşallah çıkabilirim bu işin içinden. E, şimdi kargomuza geçebiliriz. İlk önce bu daha küçük, bunu açalım diyorum. Kitap seçteki.
Kitap seçtik. Geçen hafta gelen kitaplarımda test kitaplarım var demiştim ya. Test kitaplarımdan bir tanesi konu anlatımı geldi. Tarih kitabım. Ve iyi ki geldi. Normalde ben onu soru bankası olarak şey yapmıştım. Ama iyi ki konu anlatımını geldi. Çünkü gerçekten tarihte ihtiyacım varmış. Yere atıyorum. Ya bu kadar güzel olunmaz. Hiçbir yerinizde hasar yok değil mi sizin? Ya çok güzel. Şöyle şu taraftan göstereyim. Diğer tarafta benim fişim var galiba. Evet. Bir dakika hemen açıyorum. Sonra size göstereceğim. <laughs> Ya! Şu an acayip mutluyum. Oh ya ayrıca bakar mısınız? Çok güzel. Of of of. Sen kitaplığıma çok yakışacaksın biliyorsun değil mi? Aa, çok güzel. Durun dış kapağını ilk başta göstereyim. Sonra cildini göster. Şuna bakın. Şu anda metalik olduğu için parlıyor olabilir kamerada. Şöyle odaklayayım ben size. <laughs> Niye bu kadar güzelsin sen? Sorabilir miyim? Ya gerçekten çok güzel. Harbiden çok güzel ya. Dur şimdi seni şuraya koyalım. <laughs> Bir başka güzel daha. Of. Bu metalik de değil, normal de değil. Şu çizikler kendiliğinden mi yoksa kitaptan mı bilmiyorum. Yani, yani hasar mı görmüş bilmiyorum ama güzel duruyor galiba kendiliğinden. Ha. Çok güzel ya. Meryem Nart'ın daha önce hiçbir kitabını okumadım. Galiba üç veya dört kitabı olması gerek. Tam emin değilim. Bir varmış bir yokmuş var. İlk şarkım onun kitabı mı? Tam hatırlamıyorum. Ama bu ilk okuyacağım kitabı olacak. Yazım dilini öğreneceğiz. Of. Çok güzel. Kül Kedisi serisi varmış.
Galiba onların içinde ya. Neyse ben bunu araştırırım. Bunu okuduktan sonra size güzelce söylerim. Harbiden çok güzel. Tasarımı gerçekten mükemmel yalnız. Ephesus Yayınları kendini aştı. Ve Gecenin Hikayesi iki Aşeka. Aşeka galiba bir tane sarmaşığın ismi. Aa, çok güzel ya. Görün şey, fotoğraftaki halinden bile daha güzel. <gasps> Nefesler tutuldu. <laughs> Çok güzel. İçinde bu şekilde. Gerçekten mükemmel. Şu tarafı da aynı. Diğerinde ağaç vardı saat şeklinde. Bunda da aynı ayna ve sarmaşık var. Yalnız serinin kitaplarını üç kere farklı farklı yerlerden sipariş etmem. Değişik. Rüzgara dokunmak ve. Bu gece ma neydi ya? Mavi Gece. Heh. Mavi Gece'nin yan karakterlerinden yazılmış bir kitap. Yalnız bunun kapağı da mükemmel. Bir dakika durun, bunun içini çok merak ediyorum. <gasps> Çok güzel duruyor. Ama galiba bunlar e, içinde geçen bir mektup gibi bir, bir şey bırakıyorlar işte. Onun yazıları. Bu kitabı herkes o kadar çok beğeniyor ki yani ben çok merak etmeye başladım. Gerçekten bunu merakla okuyacağım. Yani okumaya sabırsızlanıyorum. Çok güzel. Üstelik kapağı da. Şu an <laughs> Ephesus Yayınları'nın gerçekten kapak konusunda mükemmeller. Şimdi bunlar yere atılıyor. <laughs> Şimdi bakalım. Kitap sepeti. Kitap sepeti yalnız iyi bu aralar. Yani önceden şu neydi? Kimse Gerçek Değil köşesi hasarlı gelmişti. Şurası işte. Burası böyle gelmişti. Ondan sonra ben oradan sipariş etmeyi bıraktım. Ee, ama şu anda çok iyi indirimler vardı. Kaçırmak istemedim. İnşallah açacağım bu arada. Ee, Vay vay vay. Ah. Şöyle yere atalım seni. Çok güzel. Yalnız bayağı bir işinde ustalaşmış kitap sepeti, baksanıza. Çok güzel kaplamamış mı? Yani ben en son oradan verdiğimde tozluydu kitaplarım. Şu anda ise çok güzeller. Bundan sonra oradan vermeye devam o zaman. Bunun içinde kardeşimin de kitapları var. Sarı Puantiyeli Şemsiye. Bu benim kitabım. Ve imzalı ilk kitabım. <laughs> Ayrı bir mutluluk yaşıyorum şu an. Şöyle. Çok mutlu oldum şu an ya. Hala imzalı satılıyor mu bilmiyorum. Bitmiş olabilir. Ee, eğer satılıyorsa bakarım, bloguma koyarım. <laughs> Çok mutluyum. Harry Potter iki. Kapak tasarımı Harry Potter'ın da çok güzel ya. Dobby. Dobby değil mi bu? Evet, Dobby. <laughs> Harry Potter izlemediğim o kadar belli ki. Çocuk Kalbi. Çocuk Kalbi'ni ben normalde yarısına kadar okudum. Vatan Sevgisi bölümünde kaldım ama sonra arkadaşımdan almıştım o kitabı ve arkadaşımla bir şeyde tartıştık. Sonra ben kitabı yarım bir şekilde arkadaşıma geri verdim. <laughs> Böyle yarım kalmıştı. Şu anda kardeşimin ise okulda öğretmenin okumasını istemiş. Ee, bayağı bir kitap listesi göndermiş. O kitapların içinden birkaç tanesini okuyacaklar. Ben de Çocuk Kalbini ben de yarım bıraktım. Sen de okumalısın zaten diye bunu getirtelim dedim. O da hay hay dedi ve bunu getirdik. Ve şu anda gerçekten bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Of. Aa, bunun tasarımı Harry Potter'ın. Aa, bu daha güzelmiş. Bu daha güzel. Bir ve ikisinden. Bir dakika ya, bu üç mü? Evet, bu üç. Harry Potter cahilli. Neyse. Bu kokmuyormuş, pardon. Alttaki kitap kokuyormuş. <laughs> Bu kardeşimin kitabı. Çok güzel kokuyor ya.
Şöyle. Efsoş'cum.
O benim.
Kardeşim bu kitabın serisini okumayı düşünüyor. Beş kitap zaten. Birinci kitabını okudum. Şöyle şu ikincisi olması gerek. Bu üç. Bu da kokuyor. Ya kokulu kitap hastası. Çok seviyorum. Şöyle iki, üç galiba. Evet öyle olması gerekiyor. Evet ya öyle galiba. Hayır üç yoktu, ben dördünü mü getirdim? Bu kitap listesi ben normalde bayağı bir önceden hazırladım ama annemle babam yok şu gün getirtir, yok bugün getirtir derken kafam karıştı. Şu anda kitaplar bir mi iki mi üç mü hangisi karıştırıyorum. Böyle.
İkincisi öbürü değil mi?
Öbürü?
Öbürünü kaç tane getirttirdin sen benim kitabımdan? Üç tane mi?
Hayır bir tanesi sende var, bu iki.
Hı. İkincisi mor olması lazım.
O galiba.
Veya da üçüncüsüdür o. Bir tane su yeşiliydi.
Evet olabilir. Neyse bakarız sonra. Bu da kardeşimin kitabı. Balonda beş hafta. Klasiklerden zaten. Ee, şöyle sol ayağım. Sol ayağımda normalde... Aa yine hayvancıklı ayraçlar var. Sol ayağımı normalde ben e, dokuzuncu sınıfta kütüphaneden almıştım ama sonra yarım bıraktım. Yine kütüphaneye koydum. Niye ben kitapları yarım bırakmışım full? Neyse e, o yüzden bu da yarım kaldı ve kardeşime dediğim gibi öğretmenleri, öğretmene kitap listesi göndermiş. Birkaç tane kitap okuyun demiş. Ben de yarım bıraktığım kitapları ve kardeşimin okumasını istediğim kitapları e, getirttirdim. <laughs> Bu şekilde bunu hem kardeşim okuyacak hem de ben de tamamlayacağım. Bunun ikincisi de var. Her gün hüzün, her gün hüzün veya içimdeki hüzün olması gerekiyor. Tam emin değilim. Bir şey hüzün de
İçimizdeki hüzün değil mi?
tam emin değilim. Hayır, her gün hüzünmüş. Evet, her gün hüzün. Ee, bir şey hüzündü işte. Ee, o da var. Ama ilk önce bunu okuyalım. Daha sonra ikincisine bakarız. Ee, işte Emre Gül'ün Göz Bebeği bizim kitaplığımızın olmazsa olmazı olacak kitabı. Güneş söndürmem gerek üç. He, burası niye bunun böyle? Ha? Niye bunun burası böyle? Kitap sepeti sana bir şey demeye gelmiyor. Bakar mısınız? Kitap tasarım. Gerçekten bunda morun, lilanın her tonu kullanılmış. Daha doğrusu lila zaten morun tonu. Morun her güzel tonu kullanılmış. Çok güzel ya. Bir dakika ayrıcına bakmazsak olmaz şimdi. Açayım ben size bir dakika. Ay, ayrıcı değil bu posteri, pardon. Ben yorgunum. Siz beni aldırış etmeyin. Böyle yanlış yanlış söylersin.
Böyle. Bakalım katlayabilecek miyim? Bir dakika. Katlayamadım. Katladım mı? Yok, katlamadım. Heh, katladım. Ama bu böyle değil. Neyse. Bir dakika ya, ayracı yok mu bunun? Ayracı nerede? Ya ayracı yok. Niye ama? Hmm, çok kötü oldu bu. Niye yok? Olması gerekirdi ama. İçinde falan düşmüş olamaz senin. Tüh ya. Sevincim kursağımda kaldı. Ayracı yok. Ve aileme. Aa, bunun tasarımı diğerlerinin kadar güzel değilmiş. Şu Dora'nınkine bayıldım ya. Diğerinde içine başı kalmadı. Bununki böyle ve hıçkırık tuttu galiba beni. Bilmiyorum. Bu şekilde. Yani diğeri daha güzeldi bence, diğer ikisi. Ve her yer çer çöp. Annemin deyişiyle. Yani mahvettim her yeri, toplamam gerekiyor gece gece, neyse. Bu şekilde bir dakika, ayracını da ver senin. Senin var, güneş söndürmem gereken yok ama hem de üç o. Şöyle. Düz tutuyorum değil mi? Bu şekilde. Toplam yirmi bir kitap olması gerekiyor. Tekrardan sayarım. Ve hayvancıklı ayraçlarımız. Bir dakika durun, açayım hepsini. Aa, açamadım. Ellerim dört tane beş tane oluyordu. Önceden ben düşürdüm dedim. Acaba onlar da düştü mü? Yok. Neyse dört taneymiş şöyle. Hayvancıklı ayraçlarımız. Böyle aldığım kitaplar. Hepsini şimdi elime alacağım. Hepsi birden düşecek. Ben de düşeceğim. Bir dakika, hepsini düzenleyeyim.
Böyle. Bir dakika. Hepsi gözüküyor mu Efsa?
Sen gözükmüyorsun ama kitaplar gözüküyor. Kaldırma. <laughs> Oldu şu an, bekle. Dur, bir fotoğraf çekeceğim. Tamam, çektim.
Böyle yirmi bir tane galiba, sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yirmi ikiymiş. yirmi iki mi? Cidden mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yo, yirmi bir demin fazla saymışım heyecandan. <laughs> Böyleydi işte videomuzda. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğendim butonuna basın ve neden beğenmediğinizi yorumlarınıza, yorumlara yazın. Bu kitaplar içinde okuduğunuz varsa beğendiğiniz, beğenmediğiniz yorumlara bekliyorum sizi. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.